Sen Türkler'ini Söylen'in ikinci sezonunda süper final heyecanı başlıyor. Ya. Elif Dayacan Ama yine kalkıp Ali Açıkyol Halime rahum eyle civanım Eren Özdemir Vurup yolcu kim isteme şadolu olmayı cihanda ömer ahmet turhan am zülfü siyah sanemler İbrahim Yıldız Falta. Maraş'tan bir haber geldi. Dediler ki meyri öldü o. Sen türkülerini söyle de 500 bin liranın sahibi kim olacak? Böyle bir şey olamaz ya. Yandık. Kıyasıya bir mücadele. Sen türkülerini söyle. Büyük finaliyle bugün TRT 1'de.